Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kabartmalı desenli atkı yapımını göstereceğim size. Kartımı başa aldım. Ayarım 2'de. İğnelerimi 20'den 20'ye kaldırdım. İpimi takıyorum şu anda. Bir sıra geçiyorum. Bir sıra geçtikten sonra tarağımı takıyorum. Tarağımı taktıktan sonra torbaya alıyorum. İki sıra. Tekrar geri iki sıra boşta geçtim. Kartımı başa aldım. Modelimi açıyorum. Tuşlarımı basıyorum. Sayacımı da sıfıra aldım. Bu şekilde 400 sıra öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. İsterseniz büyükler için de ben bunu çocuklar için başladım. 20'den 20'ye, büyükler için de 35 30 falan yapabilirsiniz. Ayarında 3'e falan alabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Modelimi kapattıktan sonra bir sıra düz gittim geldim. İğnelerimi öbür tarafa aktarıyorum. Aktardıktan sonra kesimini yapacağım. Kaşkolumuz bitmiş oluyor arkadaşlar. İlmeklerimi aktardıktan sonra iki sıra düz gelip geliyorum. Ayarımı geniş ayar aldım ki rahat kessin diye. Bu şekilde ipimi çıkartıyorum. Örgümü de çıkartıyorum.
Şu anda saçaklarını yapıyorum. Bu saçakları yaptıktan sonra atkımız kullanım hale gelecektir. Bu şekilde devam ediyorum.